Bugün bir yeminine çalıştık. 78.6'sı 283 dolardan geçiyor. Kapanışı 284 dolardan olmuş. Ha, Cuma günü bugünkü bilemiyoruz. Pazartesi günü bilemiyoruz. Ama benim için bu grafik 270, 257 dolarlara doğru. 283, 285 doları geçemeden bir salma yaparsa tekrar ediyorum. 270 257 dolarlara doğru bir salma yaparsa 296 kısa 314 ve 334 hedefleri için bence teknik olarak törpülenmiş bir değer düşüşü olabilir. Tabiri caizse izlenmeye değer olur ama illa 270 257'ye düşer mi sorusunun cevabını da bak çok ne söyleyeyim sana bugün yarın alırız ha. Çünkü 78.6'sı 283 dolar. Bu cuma günü 284 dolardan kapatmış. Bugün pazartesi. IBM pazartesi salıyı 283'ün üstünde kapatırsa. Hadi cuma günü de tarım iş istihdam riskini koyalım. Bu haftayı IBM 283 doların üstünde kapatırsa Kapatır, 270-250'ye düşme riski çok ciddi minimize edilip 314 kanal tepesine doğru buraya bir dersin. Yolculuk başlıyor deriz. Buraya iki dersin. 314'e doğru yolculuk devam ediyor deriz.